Rambo biter rakip başlar anasını satayım. Ondan sonra haşık tutu Blackboard. Siz varsanız ben de varım lan. Üç yeminli fişek. Üç sevdalı bulut. Üç sıra şöyle. Atos. Portos. Aramis. Dartanyan. Ee, ne yapacağız? Aramis vallahi yapacak bir şey yok. Aşkım da konuştum gelmeyin dedi. Bina ilaçlanıyormuş. Atos ne ilaçlaması? sallan seversen ya. Gidelim basalım istifayı bak. Bu olayı unutulmaz. Star kardeş kanal ya. Her hafta kanala çıkarsak bir yıl boyunca bize dalga geçer. Aramis. Bina ilaçlanıyorsa içeri girenler kim? Üç tane intim girdi. İlaçlama ekibidir belki Atos. İyi de o zaman üniformalar olması gerekmiyor mu? Atos doğru söylüyor Aramız. Portos yapımcı içeride mi acaba ha? İlaçlı oğlum ölmesinler. Abi ne ilaçlaması ya? gidelim, basalım istifa yapımcının suratına. Zaten hiç sevmiyorum hımbıl herifi, böyle kırtlağını sıkalım mı? Aynen Johnny Wayne. Ne diyorsunuz lan? Cık cık cık. Doğru söylüyorsun, gaza geldik gaza. Gidelim bakalım ne olmuş ne bitmiş. Hadi. Hop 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 Arkadaşım bir dakika ne yapıyorsun ya? Buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Sen ilk önce kendine yardımcı ol aslanım. Tipe bak göbeği bey salmışsın. Bütün binayı temsil ediyorsun. Biraz bakın kendinize be. Yalnız ben sizi binaya alamıyorum. Ne? Sen bizi binaya ne yapamıyorsun? Alamıyorum. Koçum sen beni tanımadın galiba. Sade bir şekilde Allah'ını seversen ya. Sen bizi tanımadın galiba ya bak. Tanımaz mıyım Gazi Bey? Severek izledik. De İçeri alamıyorum. Niye alamıyorsun ya? Niye alamıyorsun? Ne oldu? İlaçlama devam mı ediyor? Ne ilaçlaması? Ya aşkın hanım börtü böcek ilaçlayacağız demişti. Bana ilaçlama denmedi. Karıştırdılar herhalde. Sana ne dediler? Doğal gaz kaçağı var dediler. Sokmayın kimseyi binaya dediler. Doğal gaz mı? Evet öyle dediler. Allah Allah. İlaçlama yaparken bir yerleri mi kırdılar acaba? Ben en iyisi yukarı bir sorayım. Son durumu yani. Hadi bir sor koçum hadi. Ne oluyor? Ne <laughs> Aga, bu işleri mi bitti yeni iyi var. Doğru söylüyorsun. Bir gün içinde bu kadar talihsizlik fazla. Ee, ne diyorsunuz yani? Geldiniz mi? Geldik. Gelmese miydik? Aşkın Hanım o elinizdeki ne? Helva yaptırdı Vedat. Gelenlere dağıtıyoruz. Neden? Annesi vefat etti. Hadi ya. Ee, ne zaman? Ne zaman? Dün gece üçte. Neyse buralar karışık şimdi. Alın helva yiyin. Sevaptır. Hadi gidin. Ararım ben Ben bunu yemem. Ne diyorsun lan? Ben bunu yemem. Aga ben de yemem. Ben de yemem. Herif sabah köründe mesaj attı. Börekçi de süper kızlar düşürdüm abi diye. Gençler o zaman gidiyoruz. sifamızı basıyoruz. Yakala abi. Nerede de bana. <laughs> Abi, Allah'a ben bir bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Niye bu kadar korktu bu ya? Ha? Gazdan falan mı etkilendi? Ya ben nereden bileyim adamın prens olduğunu? <laughs> Siz içeri geçin. Geldiniz mi? Ahmet Kural, Murat Cemcir, Sadi Celil Cengiz. Peh, peh. Buyurun çocuklar. Dinliyorum. Oh, ölmüşlerin canına değilsin. Şimdi e, buraya gelme sebebimiz belli. Gerçi arkadaşlar buradayken konuyu açmak istemezdim ama... Arkadaşlar direkt konunun içindeler. Balıklama. Yani olduğunca. Öyle mi? Öyle canım. Şimdi Ahmetciğim, Aşkın Hanım size ileride gerekli açıklamaları yapar. Duyduğuma göre Aşkın Hanım'la bir iletişim sorunu yaşıyor musunuz? Ha Murat? Aşkın'la eskisi gibi iletişemiyor musunuz? Nedir? Hı? Doğrudur. Kendisiyle iletişmek biraz zor. Murat Bey, e, konuyu kişiselleştirmesek, olan olmuş diyelim. Olanla ölmüşe çare bulunmaz. Öyle değil mi Sadi? Güzel söylediniz. Olmuş ölmüşe çare yok. Biz de bu vesileyle meslek hikayeleri ekibi olarak... ...Vedat kardeşimizin annesine haktan rahmet, yakınlarına da sabır diliyoruz. Annem! Ay ne iyi ettiniz de geldiniz tam zamanında. Bu meseleye daha sonra geri döneceğiz aşkım. Arkadaşlar ilk önce sizi tanıştırayım. Bu genç arkadaşlar Şehremin'in Yüksek Sanat Konservatuarı Tiyatro Oyunculuk Ana Bilim Dalı'nı ek kontenjandan kazanıp sıra bekleyen arkadaşlar. Sizin kadar olmasa da gelecek vadeden genç körpe yetenekler. Öyle mi körpecik gençler yolunuz açık olsun. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız tabi tamam. hazırız. Ve motor. Mes. Lek. Hikayeleri. Meslek, Meslek hikayeleri. <laughs> Bravo. Şu! <laughs> Bundan sonra arkadaşlarla yolumuza devam etmeyi düşünüyoruz. Güzel güzel. Gençlere destek vermeniz güzel. <laughs> Ama herhangi bir dargınlık olmaması bizim için çok önemli. Konuşarak her şeyi halledebilmeliyiz. Biz de öyle düşünüyoruz. Yani sonuçta aynı sektördeyiz. Meslektaşlarımız kardeşlerimizdir. Tabii tabii. Dargınlık olmasın ya. Peki o zaman dargınlık yok. Teşekkürler gani gani. Tabii tabii. O zaman adını koyalım artık. Bir ritüel yerine gelsin ve bitsin. Eh. İşte biz de tam o nokta. Murat Bey, Ahmet Bey, sadeceyim artık sizinle çalışamayacağız. İşinize bir çırpıda son verildi. Yolumuza genç, yetenekli arkadaşlarla devam edeceğiz. Meslek hikayeleri, meslek, meslek hikayeleri. Güzel, kavradınız ama geç kaldınız. Kaçıncı oldu ki bölüm? Kaçıncı oldu ki bölüm? Yine yayınlanmadı Ahmet Bey. Rambo 4'ü yayınladı kanal. Totalde ilk 30'a girdiler. Biz ilk bine bile giremedik. Niye? Çünkü yayınlanmadık. Neden? Çünkü sizin dün akşamki şovunuzdan ne gelmiş? Artık radikal kararlar alma vakti gelmiş. Dünyada da çok... ...benim yok, kolum yok, malım mülkümü almasın ziyanı yok. Aşk dolu şu kalbim, işte budur bütün servetim. Bu neydi lan? Abi dedim size yok bende yani olsa dükkan sizin. Kardeşim bozma oralarını hadi gidelim. Hadi.